Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Ben iki haftadır video çekemiyorum. Taşınıyoruz, evi topladık. Bundan mütevellit video çekemedim. Bir de son üç dört gündür ben pek iyi değilim, kendimde değilim. Kuşum kaçtı. O yüzden yani doğru düzgün hiçbir şey yapamadım. Ya ağlamayacağım artık, yeter. dört gündür ağlıyorum aralıksız. Ağlamayacağım o yüzden artık. Ders çalışmamız lazım. Ağlamaktan yani derslerime odaklanamıyorum arkadaşlar. İnşallah iyidir ya, ölmemiştir. Benim kuşum çok güçlüydü. Ölmemiştir, ona bir şey olmaz. <laughs> İnşallah. Umarım biri bulmuştur ve almıştır. Neyse, e, bugün e, sizlerle neler yapacağız? Hemen hızlıca bundan bahsedeyim. Tarih videomuzu izleyeceğiz. Tarih videolarımızı izleyeceğiz. Sonrasında tabletten tarihte e, olduğum yere kadar testlerimiz var. Testlerimizi çözeceğiz. E, sonrasında ne yaparız? Kusura bakmayın ya, çok e, üzüldüm yine. Aklıma geldi. Gerçi aklımdan hiç çıkmıyor. Niye aklıma geldi dediysem. Ne yaparız? Bir de e, coğrafya çalışırız. Coğrafyadan da testlerimiz var. Onları da çözeriz Allah'ın izniyle. Bir de paragraf testimizi çözeriz ve günü bir yine beş saatlik çalışmayla tamamlarız diye düşünüyorum. Dün e, <laughs> ağlamaktan dört saat çalışabildim. Ağlamadığım zaman dilim sadece dört saat. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. O yüzden çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. En azından hani sizleri düşünerekten belki video çekersem ağlamam azalır ve daha iyi dersime konsantre olurum diye düşünüyorum. Bu şekilde. Umarım beni izlerken keyif alıyor ve motive oluyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Eğer e, kanalıma da abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Yoksa ben yine ağlayacağım. Hadi hoşçakalın.